Herkese merhaba. Ben Talha Koç. Herkese selam. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. <laughs> Oldu mu? YouTube'la ilgili bir şeyler yapmak istiyoruz ve şu anda da ne yapmak istediğimizle ilgili video çekmeye çalışıyoruz ve bu konuda zorlanıyoruz. <laughs> Güldürme oğlum. Gülmesene oğlum. Ben geldim. Bu kanalda ne yapmak istediğimizden, amacımızın ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Beraber basketbolun inceliklerine değinmeye çalışacağız. yirmi yılı aşkın süredir basketbol oynuyorum. Bu kanalda da sizinle beraber basketbol adına bir şeyler yapmaya çalışacağız. Antrenman metotlarına değineceğiz. Yaz antrenmanları, sezon öncesi, sezon sonrası, sezon içi antrenmanlardan bahsedeceğiz. Kameralarımızla bunu az çok çekmeye çalışacağız. Bir şeyler ifade etmeye çalışacağız. Bir şeyler anlatmaya, aktarmaya çalışacağız. Bize burada basketbol oynarken hem bir erkek arkadaşımız hem de bir bayan arkadaşımız yardımcı olacak. Burada basketbol oynarken birincisi eğlenmeyi unutmuyoruz. İkincisi bunun bir oyun olduğunu unutmuyoruz. Sizinle beraber burada basketbol oynamaya geldim. Basketbol oynatmaya geldim. Bunu sizlerle paylaşıyor olmaktan mutluluk duyuyoruz. Paylaşmaya da devam edeceğiz. Topu düşürdüm. Hemen geliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bakalım ya. Bir otururum izleriz.